Peygamber Efendimizin sevdiği yemekler. Çok sıcak yemeği sevmezdi. En çok hoşlandığı yiyecek etti. Kabağı çok severdi. Avlanan kuş etlerini yerdi. Hurmalardan acve hurmasını severdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevdiği yiyeceklerle ilgili şunları söylemiştir. Tatlı ve balı severlerdi. Kavun, karpuzu yaş hurmayla yerlerdi. Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Hiçbir zaman bir yemeğe yermemiştir. Hoşuna giderse yer, gitmezse yemezdi. Hoşlanmadığında da bir başkasına kötülemezdi. Peygamber Efendimizin sevdiği bazı yiyecekler için söylediği sözlerden bir kısmı ise şöyledir. Sirke ne güzel katıktır. Mantar kudret helvasıdır. Zeytinyağını yiyiniz ve kullanınız çünkü bu yağ mübarektir.